Neyse hiçbir şey demiyorum. Kavga etmeyelim istiyorsanız kızlar. Yani burada saçınızı başınızı yoldurtmayın bana yayının ortasında, tamam?
Ne diyor?
Fight bitti mi ya?
Bunlar fight mı atıyordu?
Aynen.
Hmm.
Durdular.
Arkadaşlar şaka bir yana e, Efe kardeşimizin diş macunu çok merak ediyorsanız adı Goal Natura. Şu an Trendyol'da satışta. Hashtag reklam, hashtag işbirliği falan diyelim de. E, denemek istiyorsanız bir ziyaret de edebilirsiniz, bir bakabilirsiniz. Deneyebilirsiniz yani.
Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi değildir.
Yatırım tavsiyesi de değil. Kaç T L? Bilmiyorum ki kaç T L olduğunu. Kardeşimize destek çıkalım. Yani benim kardeşim değil de hani Marco'yu sevdiğim için yalandan Efe'ye de böyle şey yapıyorum şey. Adam pusuyor bu arada solda. Ne çakal seni. Siktirin gidin şimdi oradan. O gün kimdi ya? Yemin ederim adam var demiş, tüm map gelmişti. Hatırlamıyorum ama öyle bir şey olmuştu evet. Mert kardeş beni klanınıza kabul edebilirsiniz mi? Kardeşim valla kusura bakma ya. Ederiz abi, sen başvur. Aktif oynuyorsan ama. Aktif oynadığını düşünüyor musun? Reaper. <laughs> Ne? <laughs> Aklıma geliyor ya. Önümüze bassana.
Basacağım abi basacağım.
<laughs> Sür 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 sür.
Motor.
Bize geldi. Tepe var, bize bakıyor. O da nak yedi. Öldüler hatta, sür. Reload atıyorum. Sür sür sür. Yiğit hiç durmadan sarıdan sür. Hiç durmadan uç. Sarıdan uç.
Uçabileceğiz mi ki?
Uç uç.
Ne gerek var durmaya, koşmaya. Adam belki yakalayacak, vuracak. Adamı hitlemiştim ya. Silahı bir oynayayım tekrardan, bir daha şans vereyim. Oğlum adamlar çok üzülmüş şuraya, her şeyleri var.
Aliço'nun evi balıkhane.
Oğlum o alarm alarm. Chat, Marco'nun bir alarmı var. Ay <laughs> deprem oluyor zannettik Efe'yle. Yüreğimiz ağzımıza geldi bana. <laughs> O neydi öyle?
Acil var. Oha, loot'ta niye acil var lan?
Loot'ta temizlik çantası da vardı.
Temizlik çantası ne?
Repair kit ya.
He.
Enayi ikili var aşağıda. Bak sarı marka bak.
Gördüm. Alan geldi.
Arabayı alıp gidelim. <laughs>
Tamam. Buz lütfen kurtar lütfen. Allah kurtardı.
Kurtardı.
Bu abi deli mi?
Hadi gidiyoruz, gel çabuk gel.
Geldim geldim, bende araba var.
Hayır tamam hadi gidelim. Bunun arkadaşı nerede acaba? Hii!
Vallahi bilmiyorum.
Aa sağda arkadaşı kaldırıyor. Sür sür sür. Sür sür sağ, evet.
Nerede? Direkt arada mı?
Ya iyi, senin algı problemi çok kötü ya. Mesela bir şey yapmanı istiyorum.
Abi yapacak bir şey yok, ne yapabilirim?
O kadar yanlış bir şekilde yapıyorsun ki. Chat bakın kıyafetlerime. Onu satayım. Kaçıyor. Oğlum ya yakalayamadık ya.
İşte benim sürmem lazım.
Lastiğini aldım, sıkıntı yok, vuracağız. Spin attı. Arabaya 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 arabaya. Yürü yürü yürü, yürü. Asansörleri kullanma.
Ben sürmeyeceğim.
Sarıda çocuk.
Sarı da vur onu. Aferin oğlum.
Öldü.
Solda tank var. Tanka sık. Uzaktan sık. Uzaktan sürekli darla onu.
Darlayacağım. Asansörü kullanmıyorum şu anda. Arkamızda iki yüz otuz beş.
Fazla mermin var değil mi?
Var var, yüz yetmiş tane var. E durdu.
Sen A R sıkma, ben sıkacağım. Sıkma sen A R, inerlerse vur.
Geçiyor ya.
Sıkma, sıkma.
Tamam tamam.
Bana inecekler. Haberin olsun. İndi biri. Diğeri de indi. Eşekler sizi.
<laughs>
Aa, bende tamir kiti de var. Bunu tamir de ederiz.
Bende de var.
Var mı? Tamam sen et o zaman.
Var.
Ben de kaskımı edeceğim şimdi.
Bir yeleğimi edeyim edeceğim hemen.
Canı biri kalmış lan, o yüzden inmişler.
Öldü.
Pardon.
Önemli değil.
Yok bir de önemli olsun Yiğit. Bak yayındayız diye sana bir şey demiyorum. Yeter artık ya. Aleykümselam Ömer Nail yirmi üç kırk dört. Sarı arkama baksana. Aleykümselam abi senin gülüyor.
elli tane mermim kaldı.
Yiğit gelecek mi? Ben gideyim mi?
Kampanda geçtim ben.
Gelmek istiyor musun?
Geldim ya da ya.
Gel o zaman.
Geldim geldim.
Önümüzdeki yolda adamlar olacak.
Sağımızda drop var.
Adamlar da var yolda. Nerede adamlar?
Bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum Yiğit. Sağ çukurdalar o zaman.
Vallahi bilmiyorum. Drop'ta görmedim. Sağ evet.
Aynen bak sağ çukurdalar. Bunlar. Oynadım.
Sağımda.
Bravo. Aa, bu bizim uşaklar.
Öldü.
Diğerleri compound'da bence. Arabayla geliyor. Arabayla geliyorlar hatta. Canları çok az. Birine sarıda.
Göremiyorum şu anda.
Aliço'nun evi balıkhane olmuş chat ya.
<laughs>
Bu mesafeden bilerek açmadım evet.
Evin yanında abi. Sağında. İçeri voltlamış.
Evet ev içinde şu an. Aşağı atlamış olabilir. Biri kayıp ha. Haberin olsun yani Yiğit.
Evet, biri yok. Ben geri yerime geçiyorum abi sollu.
Bir bomba atacağım. Üşüyelim ya gel. Bir bomba daha atacağım. Diğeri alt kat gel. E, G G güzel bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum YouTube ailesi. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bu da böyle bir kapanış olsun.